Aslında septum nedir? Septum burnumuzun ortasında kıkırdak ve kemikten oluşmuş bir ayıraçtır. Sağ burun deliğiyle sol burun deliğini birbirine ayıran, tam ortada duran bir kıkırdak kemik kompleksidir. Ancak çocukluktan beri ufak ufak travmalarla veya genetik unsurlarla bu her zaman tam ortada durmuyor ve eğiliyor. Bu septum, yani bu duvar eğilmesine İngilizce deviyasyon diyoruz. Septumun deviyasyonu, septumun eğri olması. Septumun eğri olması hiçbir zaman tek başına olmaz. Septum hangi tarafa eğilmişse diğer tarafta da burun eti dediğiniz konka büyür. Ve böylece burun tıkanıklığı tek taraflı olmuyor, her iki taraftan da oluyor. Septum deviyasyonu olduğu zaman burnumuzun bir tarafı değil her iki tarafı tıkandı. Bu başka şeylerde birlikte gidebilir. Mesela alerji, mesela sinüzit. Çünkü sinüzit de burnumuzun çevresindeki küçük deliklerdir ve onların içinde iltihap olur. Bunların hepsi hastada öncelikle burun tıkanıklığı yapar. Burun tıkanıklığı burnumuzun solunum için tek organ olduğu için çok ciddi bir meseledir. Ve bunun tedavi edilmesi gerekiyor. Bu hiçbir zaman ihmale gelmez. Genç yaşlarda septum deviyasyonundan çok muzdarip olmazsınız. Çünkü solunum kasları güçlüdür. En ufak bir delikten nefes alıp ciğerleri doldurabilir. Ancak ya kaslar yavaşladığı zaman veya deviyasyon çok ilerlediği zaman bu burun tıkanıklığı çekilmez bir hal alır. Septum deviyasyonu tek başına horlama yapmaz ama burun tıkanıklığı horlama yapar. Ama horlamanın yüzlerce ayrı nedenleri de vardır. Onun için biz bir tek septum deviyasyonunu düzelttik, horlaman geçti diye bir şey beklemiyoruz. Burada septum deviyasyonu tedavisinde esas amacımız burun rahat bir nefes alması gerekiyor. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgiler almak için sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.